Devlet eliyle gözaltında kaybetmek bir insanlık suçudur. Tam 25 yıl oldu. Yani çeyrek asır. Cumartesi Anneleri Galatasaray Meydanı'ndan bu insanlık suçu işleyenlerden insanlık önünde hesap soruyor, yargılanmalarını istiyor. Evlatları için adalet mücadelesi veriyor. Annem Elmas Eren'in 20 Kasım 1980'de devlet eliyle gözaltında kaybedilen oğlu Hayrettin Eren'in akıbetini öğrenmeye ömrü yetmedi. Bizler bu meydanda kaybettiğimiz annelerimizin ardılları olarak koşullar ne olursa olsun onların bize emanet ettiği hak ve adalet mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğiz. 91 haftadır bize yasaklanan, kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray Meydanı'ndan ve sevdiklerimizin akıbetini sormaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Cumartesi Anneleri bu ülkenin vicdanıdır.